Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok, Cumhuriyetimizin 100. yılını sembolleştirecek olan vizyon projemiz Cumhuriyet Kulesi'nin ihalesini 10 Nisan 2020 Cuma günü yapıyoruz. İhale için başvuru yapan firmalarımızı titizlikle inceledik. 20 firma ön yeterlik alarak ihaleye katılma hakkı elde etti. Kulemizin açılışını ülkemize ve başkentimize yakışır bir törenle 2021 yılında gerçekleştireceğiz dedi. Başkan Altınok şunları aktardı. Yüksekliği 30 metre daha artırılacak olan Cumhuriyet Kulemiz tamamlandığında bir cam fanus içerisinde 145 metre yükseklikte döner restoran, çocuklar için uzay terası, Ankara'ya hakim bir noktada nikah kıymak isteyenler için nikah salonu, seyir terası, sergi salonu, kafeterya, hediyelik eşya bölümü, kafeler, spor merkezi gibi birbirinden farklı alternatifler sunan mekanlarıyla Ankara'nın gözbebeği haline gelecek. Kuleye 37,6 metre yüksekliğinde çelik ve camdan oluşan kafes sisteminin eklenmesiyle ziyaretçiler 600 metrekareden fazla alana sahip bir Selçuklu yıldızını gökyüzünde seyredebilecekler. Bu büyüklükte bir Selçuklu yıldızı dünyada ilk ve tek olma özelliği taşıyor. İçerisinde 1000 metrekare alana sahip 100 metre uzunluğunda Taç Mahal mimarisinden esinlenerek tasarlanan kulenin silüetinin seyredilebileceği bir de havuz olacak. Ayrıca Ankara Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve Keçiören'in doğal yapısını anlatan 3 farklı konsepte tasarlanan heykeller de 42 metre yükseklikte yerini alacak.